Arkadaşlar, bugünkü konumuz ne? Malta'ya geldiğinizde nasıl durumlar gerçekleşecek? La bunun hortumu da yani millet bak tatile gelmiş. Bak şu, şu kız şimdi atlayacak. Atla bakalım kız. Ha, hortumu çekiyor. Bu ses sizi rahatsız edebilir. Bu bitsin. Başlayacağım konuşmaya. Bugün yirmi üç Nisan. Sevgiyle, neşeyle doluyor insan. Evet, şu an başlıyorum. Sevgili kader mahkumları, değerli hayalperest arkadaşlar, sevgili dostlarım, abilerim, ablalarım, ondan sonra dayılarım, amcalarım, herkese merhabalar. Arkadaşlar, uzun zamandır Malta'da yaşıyorum. Ee, önceki videoları izleyenler zaten biliyor. Bu otelde tenis hocalığı yapıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, Malta'da durumlar nasıl? Açıkçası arkadaşlar kolay bir hayat yok Malta'da. Değil Malta'da. Dünyanın hiçbir yerinde kolay bir hayat yok. Öyle bana Instagram adresinden yazıp da ya ben oraya tatil vizesiyle gelip işte oranın vatandaşı olabilirim. Bak, kafasında ne var ya? <laughs> Tatil vizesiyle gelecek, buranın vatandaşı olacak. Yani böyle bir şey zor arkadaşlar. Yani buraya tatil vizesiyle geleceksin, onu çalışma vizesine çevirmen çok zor oluyor. Bu arada güneş biraz rahatsız ediyordu, o yüzden gözlük takıyordum. Şimdi şöyle bir durum var. Arkadaşlar, buranın vatandaşı nasıl olurum? Onları açıklayalım. Açıkçası e, durum şöyle gerçekleşiyor. Ben dil okuluyla geldiğim için bu süreci bu şekilde biliyorum. Belki de yanlış biliyorum. Farklı yollardan belki de yolları vardır. Ama ben bilmiyorum. Lütfen bu konuda da bana bu, bu tarz sorular sormayın. Yani ben oraya işte kaçak geldiğimde, işte Yunanistan üzerinden geldiğimde orada abi ben yani bu yolları hiç bilmiyorum. Hiç de denemedim. Den- siz de denemeyin. Ben Türkiye'de üç yıl çalıştım. Para biriktirdim. Çevremdeki yakın arkadaşlarım, kardeşim bilir. Nasıl ağladığımı, buraya nasıl yollardan geldiğimi en iyi kardeşim bilir. Buradan İsmail sana da sevgiler canım benim. Şimdi arkadaşlar paranızı biriktirin abi. Dil okuluna gelin. En basit yolu, kafanızın karışmayacağı tek yol bu. Kardeşim sen eğer yirmi beş yaşına otuz yaşına geldiysen, hala bir otuz kırk bin T L biriktirmediysen bu senin hatan. Kendini sorgulaman gerekiyor. Açık ve net söylüyorum. Çünkü sen buraya geldiğinde de birikim yapamayacaksın. Kendi ülkende de yapamıyorsun. E burada dilini de bilmiyorsun. Bugün biraz isyan edeceğim. O konuda da affedin. Yani çünkü gerçekten arkadaşlar yani kolay bir süreç değil ve bazı insanlar mesaj attığında e, senin emeklerini görmemezlikten geliyor. Sana diyor ki ya ben Yunanistan'a geleceğim. Kanka ben oraya geleceğim. Beni hiç tanımıyor. Yazmış kanka ben oraya geleceğim işte. E, ya böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Hep abi yani kolay olsa Türkiye'deki her insan buraya gelir. Onu bir kafanızdan silin lütfen. Öyle bir durum yok.
Nasıl gelebilirsiniz? Arkadaşlar dil okuluna kayıt yapacaksınız. Ha durumunuz yoksa arkadaşlar uygun bir fiyata gelirsiniz. Uygun bir okula. Ben Malta'nın en ucuz, en kalitesiz okuluna geldim. Kalitesiz demeyelim tabii ki de. Ama fiyat olarak en düşük okula ben geldim. Konaklama problemi yaşadım. Çok soğuktu, klima yoktu. Bir sürü problem. Çamaşır makinesi yoktu kaldığım yerde. Kalabalık, e, sabahlara kadar partiliyorlardı. Ben işe gidiyordum, okula gidiyordum vesaire vesaire. Hani bir sürü problemim vardı ama bu beni ilgilendiriyordu. Çünkü ben kabul etmiştim. O parayı, hani düşük okula ben gelmeyi kabul etmiştim. Ve e, olumsuz şartlarda da ben hemen gardımı indirmedim, pes etmedim, devam ettim. üç ay dayandım. Zaten üç ay sonra hemen değişti hayatım. Çok şükür. Şu an bu otelin hocalığını yapıyorum. Tenis hocalığını yapıyorum. Hayatım böyle e, düzene girdi. İnşallah siz de buraya geldiğinizde inşallah en güzelini siz yaşarsınız. İş bulursunuz ki bulacaksınız da. Ama demek istediğim arkadaşlar bir orada bir eleştirmeyin. Öncelikle bir e, zor yollarını değil de kolay yollarına bakın. Arkadaşlar en kolay yolu size diyorum dil okulları. Başka bir yol denerseniz gerçekten siz daha çok zorlanırsınız, yıpranırsınız. Buraya çeşitli yollarla gelip bak dil okuluna gelip başka bir ülkeye kaçan arkadaşlarımız oldu. Bir iş bulamadılar. Kaçak duruma düştüler. Mecburen Türkiye'ye geri döndüler. Vallahi billahi benimle aynı dönemde gelen bir çocuk geri döndü. Şu an Türkiye'de. Kalamadı. Başka bir ülkeye kaçtı Malta'dan. Ondan sonra yani tabii isim veremiyorsun, tabii şey yapamıyorsun ama vallahi zor arkadaşlar. Billahi zor. Avrupa burası ya, Avrupa'dan bahsediyoruz. Kardeşim sen buraya vize alamıyorsun. Buraya geldikten sonra nasıl dayanacaksın? Burada her şey resmi. Ben araba satın aldım ya. Abi arabayı vermiyorlardı biliyor musun? Ben arabayı almışım, parasını ödemişim. Her şey tamam. Binemiyorum arabaya. Niye biliyor musun? Götürüp Transport Malta'da onaylatacak. Evet bu araba trafiğe çıkabilir. Normalde araba benim. Sürüp gidebilirim. Vermiyor abi. Galeri vermiyor ya. Dışarı çıkaramazsın dedi. Böyle şartlar, böyle koşullar var. O yüzden siz de bunları e, göz önünde bulundurarak biraz daha işinize ciddi bir e, şeyle bakın. E, vallahi başarırsınız. Ben size söyleyeyim. Evet, asıl konuya gelelim şimdi. Güneş çok çarpıyor. Özür diliyorum. Gözlük takacağım. Arkadaşlar Malta vatandaşı nasıl olabilir? Açıkçası Malta vatandaşı olmak biraz e, kolay bir yol değil. Kolay bir yol değil. Benim akrabalarım arıyor işte. E, e oranın vatandaşı oldun mu? Evet evet oldum. Şimdi bana şey verdiler işte. Burada bir ev üstüme yaptılar. Tapu vesaire. Bir tane de arabayı onlar verdi zaten. Ülkenin şeyi. Seneye de bir şey yapacağım. E, seçimler için aday olacağım. E, İnşallah başbakanlık için burada koştur.
Abi öyle bir durum yok ya. Vatandaşlıktan bahsettiğimiz vatandaşlık çok farklı bir kavram. Vatandaşlık çok çok farklı bir şey. Bunu bir, bir bu kelimeyi bir yana bırakın. Burada haklarınız oluyor arkadaşlar. Ama dil okuluyla geldiğinizde siz ne yapacaksınız? Maddi durumunuza göre üç ay ya da altı ay dil okuluna geleceksiniz. Paşa paşa eğitiminizi göreceksiniz. O süreç içerisinde, bak altını çiziyorum. Öğrenciyken iş kovalayacaksınız. Part-time işlerde çalışabilirsiniz. Bak üstünü, altını, köşesini, hatta böyle nasıl kutunun içine alıyorum. Onu, öyle söylüyorum. Çünkü anla, anlamıyorlar. Sürekli aynı şeyi tekrarlattırıyorlar. Arkadaşlar öğrenciyken bur- burada çalışabilirsiniz part-time. Çalışabilirsiniz. Part-time çalışıp işinizi garantiye alırsınız. Patronunuza kendinizi sevdirirsiniz. Bu süreci atlattıktan sonra, okulunuz bittikten sonra buraya I D'ye başvurursunuz. I D yani buranın kimliğine, burada çalışma iznine başvurursunuz. Onay gördükten sonra siz evet burada ben bir yıllık I D'mi aldım, burada çalışma iznim var deyip burada yaşayıp çalışabilirsiniz. Hem oturma izni alıyorsunuz hem de çalışma izni. O I D ile birlikte. Yani Malta kimliği ile birlikte. Bu sürece başladıktan sonra, yani okulunuz bitmiş, buranın I D'sini almışsınız, işinize başladınız. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar süreç zaten ondan sonrası. Sabredersiniz bir yıl, iki yıl, üç yıl burada birikim yaparsınız. Bu ülkeyi çok severseniz buranın vatandaşı olursunuz. İleriki zamanlarda, şu an için değil. Çünkü Malta şöyle söylüyor, beş yıl burada yaşadıktan sonra ve biraz yani belli bir seviye A, A bir seviyesine mi ne? Maltaca bildikten sonra e, vatandaşlık veriyor. Belli şartlarda o da. Ama yani beş yıl burada yaşayıp buranın vatandaşı olmaktansa üç yıl burada birikim yapıp ne bileyim farklı hayatlar peşinde de koşabilirsiniz. Eğer isterseniz. İstenilir yani. Öyle bir durum var. Yani Malta vatandaşı olmak değil de Malta'da çalışma iznine nasıl sahip olabilirim? Oturma iznine nasıl sahip olabilirim? Fena bir ülke değil arkadaşlar. Ben dört sezon Bodrum'da çalıştım. Bodrum'u çok sevdim. Hayatımın dönüm noktası Bodrum oldu. Buradan hocama tekrar teşekkür ediyorum. Ee, herkes biliyor. O, o adamın benim hayatımı değiştirdiğini herkes biliyor. Allah razı olsun tekrar. Bu ülke Bodrum gibi. Bodrum'u bildi, biliyorsanız bu ülke Bodrum gibi, öyle söyleyeyim. Hani burayı merak edenler için. Valla Bodrum'da yaşadığım için, Bodrum'da zaman geçirdiğim için burada zorluk çekmedim. Hemen adapte oldum. Çünkü ada hayatı biraz ne bileyim farklı diyorlardı. Ee, biraz şey yapıyorlardı işte sıkılacaksın bilmem ne. Ee, Yani öyle bir durum yaşamadım henüz çok şükür. Ondan sonra bak görüyorsunuz ortam şöyle. Hava mis. Bugün yirmi üç Nisan. Neşeyle, sevgiyle, coşkuyla doluyor insan. Bir etrafı çekeyim bugün. Hop, biraz göstereyim öyle size. Hop. Bak bu arkadaşlar da Balıkesir'den gelmiş buraya, tatil yapıyorlar. Şaka yapıyorum ya. Anıl Güler gibi vallahi millet. <laughs> Kaliforniya. Yani böyle bir ortam. Bu havuzun tabi devamı da var. Şu etrafı da çekeyim şöyle. Burada da bir havuz daha var küçük. Bir de şurayı göstereyim. Yani arkadaşlar burada iyi bir hayat yaşamak, ondan sonra güzel, keyifli zamanlar geçirmek tamamen sizin ellerinizde. Yani siz isterseniz ee, güzel hayatın kralını. Hello, good morning. How are you? Right, perfect. Yani siz isterseniz hayatın kralını yaşarsınız. Ama siz e, şöyle söyleyeyim, kafanızdaki soru işaretlerini bitirmediğiniz sürece, şöyle bir çevirelim ya. Ha. Siz kafanızdaki soru işaretlerini bitirmediğiniz sürece, siz kendiniz o sorulara cevap vermediğiniz sürece burada hep kafanızda soru işaretleri kalır. Ben gittiğimde şunu yapabilir miyim? Ben gittiğimde şunu şöyle olabilir mi? Yani öyle bir durum yok. Gerçekten öyle bir durum yok. Ee, kafanızdaki soru işaretleri bitirin. Ondan sonra buraya geldiğinizde, dur şunu koyayım hemen şöyle. Bu kamerayı yerleştireyim. Ops. Heh. Evet. Yani siz siz kafanızdaki soru işaretlerini bitirdikten sonra vallahi yapamayacağınız hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ondan sonra bugünlük böyle yani bunları anlattık. Ee, çünkü bayağı sormuşlardı. Nasıl Malta vatandaşı olabilirim? Vatandaşı olacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Vatandaşı zaten olmak zor. Gelirsin burada bizim gibi çalışma iznini alırsın. Çalışırsın. Bugün yaşadığım kötü bir durumu anlatayım. Yani üzücü bir durum açıkçası. Benim için üzücü bir durum. Ben çalışmayı seven bir insanım. Asla işten kaçmam. Ee, ki buradaki iş şöyle. Hani sen bir saat bile çalışsan paranı alıyorsun zaten. Bedava öyle bir durum yok yani. Bedava yok. Aylık da kazanmıyorsun. Saat başı para kazanıyorsun. Bugün ben dedim ki öğleden sonra gideceğim. Yani bu nasıl söylenir bilmiyorum ama arkadaşlarım zaman geçireceğim. Hani dedim kendime vakit ayıracağım. Hani öğleden sonra çalışmayacağım. Şu an benim birazdan dersim başlayacak. yirmi dakika sonra. Ben sabah sekizde gelmiştim. sekiz dokuz ders yaptım. Ondan sonra dokuz on falan. Onunla boşluk vardı. Dedim bu videoyu çekeyim. Şimdi on bir, on iki, bir de işim bitiyor. Bak bir de işim bitecek. Dedim ki giderim eve, dinlenirim, ee, dışarı çıkarım.
Ondan sonra hani arkadaşlarımla buluşurum. Bugün güzel bir vakit geçiririz dedim. Demez olaydım. Abi kadın bana yine iş yazdı. Dörtten gece bire kadar yine shiftimi uzattı. Gidip o hani şu an çalışmak istemiyorum açıkçası bu işte. Ama e, diğer çocuklar bu Paskalya tatilimine memleketlerine döndükleri için e, mecbur benim çalışmam gerekiyor. Yani burada öyle problemler yaşıyorsunuz. Kadın size diyor ki para kazan. Yani para kazanmak istemediğinde istemiyorsun yani gitmiyorsun. Bak vallahi hani çok şükür tabii ki de işimiz olduğu için süper. Bir de ben iki işte çalışıyorum. Ayrıyeten bir acente işi de var. Yani şöyle söyleyeyim. Bunlar tabii ki de güzel şeyler ama hani demek istediğim bazen kendine vakit ayırmak istersin ya. O olmaz. Burada onlara üzülürsün. Ben mesela bugün diyorum arkadaşlarımla buluşurum. Öyle bir şey olamadı. İşe gideceğim yani. Bunlar kötü durumlar. Ee, ama pazar günü tabii çalışmayacağım. Pazar günü sabahtan yine tenis derslerimi verdikten sonra öğleden sonra gideceğim. Biraz kendime vakit ayıracağım. Burada onu yapabiliyorsunuz ama bazen de olmuyor yani öyle söyleyeyim. Ee, çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bir yere söz verdiyseniz o orayla hareket etmek zorundasınız. Ee, yani planlarınızı oraya göre, işinize göre yapmak zorundasınız ee, o konuda. Ki Türkiye'de de böyle yani siz Türkiye'de de hangi işte çalışıyorsanız planınızı oraya göre yapmak zorundasınız. Ee, öyle bir durum oldu. Şimdi gel gelelim asıl meseleye. Buraya geldiğinizde ne yapmalısınız? Yani buraya geldiğinizde arkadaşlar buraya saldıracaksınız yani. Bu işmiş şu işmiş ayırt etmeden saldıracaksınız. Kapınız açılıyor. İlk üç ay zorlanacaksınız. beş ay zorlanacaksınız ama sürekli insan tanıyorsunuz. Sürekli çevreniz gelişiyor. Yaz dönemi başladı burada var ya. Kalabalık başlayacak. Ondan sonra buranın nüfusu normalde beş yüz bin. Ama hani yazın bir milyon iki milyona ulaşıyormuş. Belki de daha fazla. Mışlı mışlı konuşmayalım şimdi yani ben de bilmiyorum. Ama vallahi şu an hissediyorum yani şimdiden başladı kalabalık. Yani trafikten ben söyleyeyim. E, bayağı yoğunlaştı, bayağı kalabalıklaştı yaz sezonuyla birlikte. E, kalabalık bir ülke olduğu için yazın turizm ülkesi olduğu için iş olanakları da çok. Yazın gelebiliyorsanız yazın buraya dil okuluna gelin. Hem güzel arkadaşlıklar edinirsiniz hem güzel bir hayatınız başlar Malta'da. Ve geldiğiniz gibi hemen iş kovalamaya başlayın. Yani bir ilk yirmi gün ya da bir aydan sonra hemen başlayın yani. Ha, ufaktan bakın ki ondan sonra ev durumları vesaire onlara hemen bir çözüm yolu bulmanız için. Yani bunları anlatmak istemiştim. Buraya geldiğinizde çalışma izni alacaksınız arkadaşlar. Oturma izni alacaksınız. Onlara dikkat edin. Onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Ee, İnşallah hakkınızda hayırlısı olur değerli kader mahkumları, hayalperest dostlarım. E, hayaller olmadan hiçbir yere varılamaz. Hiçbir yere. Önce hayal edeceksiniz, sonra da hayallerinizi bir bir gerçekleştireceksiniz.
Bugün de burası bayağı sessiz. Yani insanlar nerede anlamadım ben. Normalde burası çok kalabalık oluyor. Gerçi sabah şu an, bir de dün gece cumaydı. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece herkesin koptuğu gece. Biz gidemedik tabii. Şöyle gidemedik. Ee, sabah dersimiz vardı arkadaşlar. Partileyemedik. Artık bu partilere biraz ara verdik. Çünkü araba vesaire derken yakında bir planımız daha var. Onu da sizlerle paylaşacağım yakın zamanda. O da geliyor. O da geliyor. Onu da bekleyin yani. Ondan sonra ee, herkese sevgiler, saygılar. Videoyu burada kapatıyorum bak. Bu son. Bu son kapatıyorum. İnşallah Malta'ya geldiğinizde sizlerle görüşüp bir kahve içme zamanımız da olacak. Gelen bütün kardeşlerime, dostlarıma her zaman kapımız açıktır ki gelenler tanıştık zaten. Tanıştığım çok kişi oldu. Oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Çayımızı, çorbamızı içtik. Ee, bunu yakın zamanda şöyle söyleyeyim. Biraz daha ben böyle e, durumum da iyi olsun. Gerçekten durumum da iyi olsun. Yani şöyle sadece maddi olarak değil. Ee, ben mental olarak da biraz daha kendimi rahat hissedeyim. Çünkü henüz tam anlamıyla e, istediğim şeyleri yapamıyorum. Hem gerek YouTube olsun hem gerek diğer kısım olsun. Buraya gelen diğer arkadaşlarla ben ayrıyeten hani e, hem YouTube'da paylaşmak için arkadaşlar, hani hem içerik yapmak için hem de ilk geldiklerinde onları karşılayıp onların sıkıntılarına e, çözüm yolu nasıl bulabiliriz onları konuşmak için bir araya geleceğiz. Bunun öncesinde çok yapıyordum. Hala yapıyorum. Onları YouTube'a almıyordum. Çünkü buna hazır hissetmiyorum kendimi. Yanlış lanse edilmek istemiyorum. Ee, yazan çok oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zaman yazabilirsiniz. İstediğiniz e, konuda yazabilirsiniz. Buna her zaman açığım. Buna her zaman şeyim. Ama önce bir kendiniz kararınızı verin. Abi ben Malta'ya gittiğimde ne yapmak istiyorum? Malta'da ne olacağım? Çalışmak mı istiyorum? Malta'da mı kalacağım? Tatile mi gideceğim? Partileyecek miyim? Buna karar verin. Ondan sonra hayat sizin. Malta hayatınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.